Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle tekrardan karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle direkt sizlerle bir tane oyun yapacağız. Daha önce biliyorsunuz ben bir oyun yapmıştım. Ama o çok da güzel olmamıştı. Çok uğraşmıştım ama yine çok güzel olmadı. Dedim onu geliştirmektense sizinle beraber, sizin yorumlarınızla beraber bir tane oyun yapalım. Şimdi bu da bir FPS oyunu olacak. Bu sefer çöl temalı yapmayı planlıyorum. Diğeri kar temalıydı. Çöl temalı daha akla yatkın geldi bana. Bu şekilde bir tane part koyalım. Sonra bunun rengini bir saniye. Hangisiydi? Şundan mıydı neydi? Heh, bundan yapacağım. Sonra materyallerden şöyle yapacağım. Bunu değiştirmişler. Ya şu altta direkt görünüyor da. Bir saniye. Nerede? Şeyler yüklenmiyor böyle. Limestone değil. Sandstone. Ha, sand. Buradan baksın, bu oldu değil mi? Bir saniye, şuradan ve skalasını alacağım bunun. Çok büyük oldu. Lan bunun bir dengesi yok mu? Bak şimdi nasıl bir alan yapmak istiyoruz? Şöyle bir şey yapmak istiyoruz arkadaşlar. Böyle bir şey daha güzel olacaktır. Birazcık daha uzatayım hatta şu şekilde. Daha çok da böyle kare gibi olmasını istiyorum. 2'ye 2'lik yapacağım bu sefer. Ve yeni bir şey öğrendim. 2'ye 2 yapabiliriz böyle. 2 ve 2 ve 2 ve 2 oluyor galiba. Tamam bak böyle bir şey. Birazcık da kalınlık ekleyeyim. Heh, tamam. Buga girmesin. İnce yapınca bazen bug oluyor. Şuradan düşüyorsunuz. Hareket ederken. En güzel örneği Lumber Tycoon. Şimdi bunun etrafına ne çekeceğiz abicim? Sandstone çekeceğiz. Pardon, limestone. Bu limestone güzel. Tabii şunun rengini de daha açık bir sarı yapacağım. Ha bak mesela bu şekil çok şey oldu. Uyumlu oldu. Yine bunun da skalasını alalım. Bu şekil. Birazdan kaktüsü maktüsü de yapacağız. Ben nasıl yapabilirim diye düşündüm de aklıma çok güzel bir fikir geldi, o yöntemle yapacağım. Biraz yüksek yapalım. Ama böyle de çok gölge oluyor yani. Şöyle yap. Onu da şuraya light might atarım da. Şurada onun bir ayarı var mı acaba ya? Oğlum çok yüksek yapmışım lan.
Aman. Adam sanki nasıl çıkacak buradan? Neyse. Olmadı arkaya şöyle bir şey atarım ya. Görünmez duvar atarım. Görünmez duvar dediğim de ondan nasıl yapacağımı bilmiyorum. Bir tane şey var. Cam var. Ben görünmez duvar diye onu atıyorum. Vallahi benim kodlama bilgim sıfır. İtiraf etmem lazım. Bunun ankorunu ilk önce kapıyoruz. Ha, şunu da ankorunu kapayım. Sonra ne yapıyoruz? Şuradan copy yapıyoruz. Paste'liyoruz. Lan. <laughs> Yanlış şeyi copy paste yaptım. Şuradan silelim. Şunu copy paste diyeceğim. Copy paste. Tamam. Şunu şu şekilde bir yerleştirelim. Move'la yerleştireyim en iyisi. Öyle çok dengesiz oluyor. Öyle Roblox'ta ilk yapmaya çalıştığım oyunu hatırlıyorum da. Arkadaşlar bir videoda size <laughs> göstereceğim de. Ben onu silmedim diye hatırlıyorum. Ulan bir oyun yapmışım. Anasını satayım. İçinde Allah bilir kaç tane virüs vardır. Full toolbox aga bak. Full toolbox. İçinde bir tane bile şey yok. Ne derler ona? İçinde bir tane bile part yok. Part at. Ama bak direkt istediğim renkte limestone şeklinde geliyor ya, o çok iyi olmuş. Bu şey Roblox Studio'ya yeni bir güncelleme geldi de. Ondan bahsedelim. Bunlar iç içe girmesin. Lag yapıyor. Şimdi arkadaşlar hani böyle bir şey iç içe girdi bir şey oluyor ya, böyle git gel yapıyor ya oradaki doku. İşte o yüzden oluyor lag. Ben hatta buraları yapayım geleyim. Daha rahat olur öyle. Arkadaşlar geldim. Şimdi şurada oyuncuların spawn olacağı evi yapacağız. Şöyle bir beton zemin attım. Böyle daha güzel olacak. Şuradan kolordan kahverengi seçeceğiz. Duvarlar yine tahtadan yapacağım. Ne yapayım? Başka duvar şeyi bulamıyorum. Hangisi olsun bilemiyorum. Bundan olsun. Üstünü de farklı bir materyalden yapacağım ama heyecanlanmayın, yine tahta. Şunu birazcık daha ince yapacağım. Birazcık alçak. Tamam. Sonra bunu yine copy paste. Şunu bence bu şekilde yerleştirebilirim. Yerleştirdim. De o biraz fazla koyu olmuş ya. Birazcık daha açık bir şey olsun. Nasıl? Oo, çok güzel, çok. Birazcık daha alçalt.
Şimdi şöyle bir aynı hizada oldular. Allah Allah. Çatıyı yaparken olmadı düzeltiriz zaten. Şimdi yine şundan bir part atıyorum. Kapı hangi yön olacak? Şu taraftan yaparım kapıyı. Öyle bunları havada neden yapıyorum? Yani neden havada yapıyorum? Bunları böyle alttan rahatça yapabilmek için, şöyle yapabilmek için. Alttan yapınca hepsini seçiyor. Ondan bu şekilde daha rahat oluyor yani soracak olanlar için. Bunları incelttim ben değil mi? İnceltmişim. Tamam. Ankorunu kapatıyoruz. Bunların ankoru. Allah Allah, ankorlarını açık unutmuşum lan bunların. Bu ankor şey böyle, eğer bu ankoru kapatmazsanız oyun başladığı zaman löp diye düşüyor bu. Yani bu buraya sabitliyor. Öbür türlü oynak oluyor. Bu şekilde ilk önce şunu şey yapacağım. Kurdum. Ankorunu kapatıp yapıyorum. Çünkü öbür türlü bunları tek tek yapmam gerekecek. Gördüğünüz gibi onun ankorunu kapattığım için ve kopyaladığım için bunu da ankoru kapattı. Bu şekilde açayım. Şuraya bir tane daha part. Şöyle alayım. Ankorunu kapa. Tamam, şimdi çatıyı yapacağım. Oo, bayağı bir uzun olmuş. En son ben kaktüsü beraber yaparız. Bunu yapayım, geliyorum. Arkadaşlar evi bitirdim. Şimdi kaktüs yapacağız. Hızlıca şuradan şey yapayım. Color'dan şu yeşil alayım. Materyalden de ne alayım? Şu Leafy Grass'ı alayım. Tam part diye koyayım. Bu şekilde yükseltelim. Yok. Böyle iyi. Mi? Bu şekilde yapsam. Aynen bu şekilde daha iyi. Şuradan hemen iki tane daha part koyayım. Bir tık incelteyim. Tamam. Sonra rotate yapayım. İşte bu şekilde yapmayı düşünmüştüm. Bir saniye. Şu şekilde rotate yaparsam olacak. Evet. Buradan hemen hızlıca skalayı alayım.
Bu şekilde olmayacak. Lamov'dan bunu bir tık öne. Neyse şimdilik bu böyle olsun. Olmadı ileride düzeltirim. Da bu şekilde daha mı iyi? Bir saniye. Neyse ben burayı düzeltirim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize bakmayı unutmayın. Bay bay.